Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, sevgili Yavuztürk kardeşlerim. Neredeyiz? Yavuz Türk mahallemizde Kadastro Sokak ve Yazılılar Sokağın oradayız. Ne yapılıyor burada? 30 yıl beklediğimiz resmi imarımıza kavuştuk kardeşlerim. Yavuz Türk Mahallesi halkı tam 30 yıldır imar bekliyor. Plan olmadan imar olur mu? Olmaz. Çok çaba sarf ettik. Bütün engellere rağmen Yavuz Türk mahallemizde işte şu gördüğünüz alanda inşaat başladı. Plan olmadan, imar olmadan, emsal olmadan, inşaat izni olmadan, ruhsat olmadan inşaat yapılabilir mi? Yapılamaz. Ne diyorlar? Buraya ne yapılıyor? Yurt yapılıyor veya konut yapılıyor. Her ne yapılsa yapılsın. Sevgili kardeşim, önemli olan şu değil mi? Önemli olan Yavuz Türk'te resmi imarın başlaması değil mi? Niye bu kadar rahatsız oluyorsunuz kardeşlerim? Yavuz Türk Mahallesi 30 yıldır imar bekliyor. Ben tam 53 yıllık Yavuz Türk'te olarak bu hasretle yanıp tutuşuyorum. Ne mutlu ki bugün inşaatlar başladı. Sevgili kardeşlerim, Yavuz Türk mahallemizde birkaç tane müstakil parsel var. Hemen bu gördüğünüz alanın yanında burası da müstakil parsel. Hemen yanı müstakil parsel, okul alanı müstakil parsel. Başka müstakil parsel yok. Parsellerin hepsi çok büyük. Sadece Veysel Karani Camisi civarı 3000 metrekare, 4000 metrekare, 6000 metrekare parseller var. Geri kalan 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin, 200 bin. Ne diyoruz? Yavuz Türk Mahallesi halkı olarak parseller reysen ifraz olsun istiyoruz. Hisseli parsellerin ifrazını istiyoruz. İfraz ne demek? İfraz işte parseller müstakil olacak kardeşlerim. Müstakil olmadan kentsel dönüşüm olmaz. Buradan tekrar tekrar Yavuz Türk mahallemizde çağrı yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, binalarımız çürük, binalarımız depreme dayanıksız. Bizim imarımız çok güzel, emsalimiz çok güzel. İnanın bana bundan daha büyük bir imar olamaz. Kat yüksekliğine takılmayın artık. Bizim emsalimiz 2.2. Yani 100 metrekare tapumuza 220 metrekareye kadar inşaat hakkımız var. En düşük 200 metrekare. Kotla 220 metrekare. Sadece satın alınacak alan bu kardeşlerim.
Bunun bodrum hariç, otopark hariç. Bu müthiş bir oran. Niye müthiş biliyor musunuz? Çünkü bizim arsalarımızın %40'ı bize ait değil. Biz onu da imarını alıyoruz. Ümraniye'ye baktığınızda Ümraniye'de net tapudan, net arsadan emsal alıyorsunuz. Yani terkini yaptıktan sonra alıyorsunuz. Ama Üsküdar çok şanslı. Bu şansı iyi değerlendirelim. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Özellikle Yavuz Türk halkına sesleniyorum. Bütün engellere rağmen, bütün dedikodulara rağmen çalışmalarımızı yaptık. Allah'ımıza hamdolsun. Doğru bir tane kardeşlerim. Ben daima doğru yoldayım. Doğruları anlatıyorum. Biz bir an önce kentsel dönüşümü burada seferberlik ilan etmeliyiz. Şuna inanıyorum kardeşlerim. 2023-2024 Allah bize ömür verirse bunu göreceğiz. Yavuz Türk mahallemizde her parselde mantar gibi inşaatlar olacak. Buna hazırlıklı olun. Üsküdar Belediye Başkanlığımız Kent AŞ 1027'de da 4 parselde imza topluyor. Bir yıl önce ilk Kent AŞ'yi davet ettiğimiz parsel 1027'ye 4'tür. Ama bugün 1640 ada bir parselde başladılar. 1652 ada bir parselde bir bina yıkıldı. İnşallah onu da tamamlayacaklar. Kent AŞ'nin burada görevi şu. İstiyor ki bir an önce inşaatlar yapılsın. Ama asli görevi belediyenin bu değil. Asli görevi parselleri ifraz etmek. Müteahhit firmaların, inşaat firmalarının önünü açmak. Bütün inşaat firmalarına, müteahhit firmalarına davet ediyoruz. Gelin kardeşlerim, Yavuz Türk mahallemizde bugünden kat karşılığı anlaşmalar yapın. Çok güzel yerler var. Buna inanın. Çoğu boş. En kolay dönüşüm olacak mahalle Yavuz Türk mahallesidir. Çünkü parsellerimiz buna müsait. Burada uzman var. Uzmana danışın kardeşlerim. 1027'ye 4'teki kardeşlerime de sesleniyorum. Bu fırsatı kaçırmayın kardeşlerim. Bakın çok güzel bir proje oldu. Bu projeye destek verin. Bu projeye destek verin ki modern yapılara kavuşun kardeşlerim. Bugün bir binayı 1 milyona 2 milyona satamıyorsunuz ama yarın bir daireyi 3 milyona 4 milyona satacaksınız. Siz olayın ticaretine bakın kardeşlerim. 100 metre tapuya 5 tane 10 tane daire yapmış. Bunun artık geçerli olmadığını hepimizin bilmesi lazım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.